Evet arkadaşlar, size on tane soru sormuştum. Siz de bu on soruyu çözüp bana mail attınız. Bu onda on yapan kişiler arasından çekiliş yapıp bu şahane kitabı hediye edeceğim. Öncelikli olarak gelin bu on soruyu bir hatırlayalım ve çözümlerine bakalım ve cevapları size vermiş olayım. Ondan sonra da çekilişe geçelim. İlk soruda size üç, dört, beş, altı, elliye kadar olan sayıların toplamını sormuştum. elli çarpı elli bir bölü iki eksi bir artı iki, çünkü birden başlamamış. Buradan yaptığımızda cevabımızı bin iki yüz yetmiş iki buluyoruz. İkinci soruda size üç, beş, yedi, dokuz diye otuz dokuza kadar olan ardışık tek sayıların toplamını sormuştum. Birden başlamıyor fakat biz yine de son terimi iki n eksi bire eşitleyip n'i yirmi bulalım. Sonra n kare yani yirminin karesinden bir çıkartalım. Çünkü birden başlamamıştı. O yüzden cevabımız üç yüz doksan dokuz. Üçüncü sorumuz fonksiyon sorusu. Fx fonksiyonu verilmiş ve f eksi bir sorulmuş. Oldukça kolay. X gördüğümüz yere eksi bir yazıyoruz. Negatif, pozitif hatası yapmazsak işlemlerimizi güzelce yaptığımızda cevabı eksi yedi olarak buluyoruz. Dördüncü soru yine fonksiyon sorusu fakat f'in içerisi iki x eksi bir. Bize f yirmi beş soruldu. O zaman iki x eksi biri yirmi beşe eşitleyip x yerine ne yazmamız gerekiyor? Önce onu buluyoruz. X yerine on üç yazdığımızda fonksiyon içerisi yirmi beş oluyor. Dışarıda x yerine on üç yazdığımızda cevabımızı beş olarak buluyoruz. Beşinci soru bir üslü denklem sorusu. üç üzeri x artı iki, üç üzeri x çarpı üç üzeri iki diye yazabiliriz. Daha sonra her iki tarafı dokuza böldüğümüzde üç üzeri x eşittir yedi. Her iki tarafın tekrar karesini aldığımızda üssün üssü yani üç üzeri x üzeri iki, üç üzeri iki x eşit. yedinin karesi de kırk dokuz. Yani cevabımız kırk dokuz. iki üzeri eksi bir, bir bölü iki eşit. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. üç üzeri sıfır bire eşit. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Yani bir üzeri dört eşittir bir. sıfır faktöriyel tanım gereği birdir. Bunları topladığımızda da üç buçuk veya yedi bölü iki olarak cevabımızı bırakabiliriz. Yedinci soruda önce içler dışlar çarpımı yapıp A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa topluyoruz ve sadeleştirdiğimizde A eşittir iki B buluyoruz. A yerine iki B yazdığımızda iki B bölü üç B, B'ler sadeleşir. iki bölü üç cevap gelir. bire ne eklersek iki olur. Yani sağ taraf kalabalık olan işlem bir olmalı. Daha sonra biri neye bölersem bir olur. biri bire bölersem aşağıya indik. bire ne eklersem bir olur. sıfır eklersem.
Altmış iki eksi elli on iki, on iki artı bir on üç.
O zaman x artı bir bölü x eksi bir sıfır olmalı. Buradan x artı bir eşittir sıfırdan x eşittir eksi bir bulunur.
Dokuzuncu soru. Bakın A B birer pozitif tam sayı olarak verilmiş. A kare eksi B kare eşittir on yedi ise iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B eşittir on yedi. A eksi B bir olmak zorunda, A artı B de on yedi olmak zorunda. Çünkü A B birer pozitif tam sayıydı. Denklem sistemi kurduk. Taraf tarafa topladık. B'ler gitti. iki A eşittir on sekiz, A eşittir dokuz bulduk. Denklemde A yerine dokuz yazdığımızda B'yi de sekiz bulduk. Bize iki A eksi B sorulmuştu. iki çarpı dokuz on sekiz, on sekiz eksi sekizden cevabımız on. onuncu ve son soru A çarpı B eşittir on bir, A eksi B eşittir yedi, A kare artı B kareyi sormuş. A kare artı B kare eşittir A eksi B'nin karesi artı iki A B formülünden. A eksi B yerine yedi yazar, A çarpı B yerine de on bir yazarsak cevabımızı kırk dokuz artı yirmi ikiden yetmiş bir olarak buluruz. Evet, bütün soruları tamamlamış olduk. Evet, bütün cevaplara şöyle topluca baktığımızda bir, bin iki yüz yetmiş iki, iki, üç yüz doksan dokuz, üç, eksi yedi, dört, beş, beşinci sorunun cevabı kırk dokuz, altı, yedi bölü iki, yedi, iki bölü üç, sekizinci sorunun cevabı eksi bir, dokuz, on, onuncu sorunun cevabı da yetmiş bir. Evet, şimdi onda on yapan kişiler arasından çekilişimizi yapacağız. Fakat e, üzülerek söyleyeceğim ki onda dokuz yapan da çok kişi var. Dikkat hataları yapmışsınız. Zaten gerçek sınavda da birbirinizin önüne bu dikkat hatalarını minimuma indirerek geçeceksiniz. Yani mümkün mertebe dikkat hatası yapmamalısınız. Ee, sorular bir tık kolaydı. Tahmin ettiğimden çok daha fazla doğru cevap geldi. Bir sonraki e, böyle ödüllü bilgi yarışması, matematik yarışmasında bir tık daha zor sorular. Belki birkaç soru daha fazla, yani on iki on beş soru da olabilir. E, bu şekilde hazırlamayı düşünüyorum. Sizler ne dersiniz? Sizlerin fikirlerine de açığım. E, Kahoot yapalım hocam diyorsunuz fakat onu hazırlaması birazcık daha zor, birazcık daha vakit isteyen bir aktivite olacaktır. Evet, isterseniz şimdi gelin çekilişimize geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi kazanan kişiye. Bana epeyce bir mail geldi. onda on yapanları ben grupladım, yıldızladım. altmış iki kişi, yani tahminimin üzerinde altmış iki kişi onda on yaptı. Bu altmış iki kişi içerisinden çekilişimizi yapacağız. Şimdi bu rastgele bize bir sayı verecek. Şurada katılımcı sayısını altmış iki yapalım. Şöyle altmış iki. Evet, peki numaralar neyi temsil ediyor onu göstereyim. Evet.
Burada onda on yapan kişiler bir çıkarsa bu en aşağıdan birinci kişi, iki çıkarsa en aşağıdan ikinci kişi, on çıkarsa aşağıdan böyle yukarıya doğru sayacağız artık. Yapacak bir şey yok. onuncu kişi. Bu şekilde arkadaşlar sizin sizden gelen onda on yapan cevaplar. Buranın bir üç katı kadar da en az onda on yapamayanlar var. onda dokuz dediğim gibi çok. Şimdi gelin çekilişimizi yapalım. Evet gençler, hazır mıyız? Bakalım orijinal yayınları T Y T Matematik Soru Bankası kime gidecek? Ee, iki tane de yedek seçeriz. yirmi dört saat içerisinde kazanan gelmezse yedeklere geçilir. Ee, bildirimleri açın. Sırada gelecek çekilişler için, yarışmalar için bildirimlerinizi mutlaka açın arkadaşlar. Evet, başladık. Sayılar dönüyor. Gördüğünüz gibi stop dediğimde duracak ve kazanan kişi belli olacak. Evet, basalım mı? Haydi bakalım. Bismillah. İnşallah hak edene, en çok ihtiyacı olan kişiye çıkar. bir. İnanılmaz. Hızlı olan ilk cevabı gönderen kişiye çıktı. Kimmiş? Gelin bir bakalım. Evet, Bula bir. Bakın cevapları bin iki yüz yetmiş iki, üç yüz doksan dokuz, eksi yedi, beş, kırk dokuz, yedi bölü iki, iki bölü üç, eksi bir, on, yetmiş bir. Evet, bana bu mailden dönüş sağlıyorsun. Bula bir. Şimdi yedeklerimizi seçelim. Evet, yedek kazananlara geçiyoruz. Durduralım bakalım. Durdurduk. elli. Aklınızda tutun. Dönüp bakacağız ellinci sıradaki kişiye. O da çok yukarıda. Ee, yukarıdan aşağı doğru geliriz artık elliyi. Evet, bir yedek daha. elli ve otuz iki. Evet, bakalım ellinci ve otuz ikinci kişiye bakalım gençler. Evet, şöyle bir soru soralım o zaman. Ee, baştan ellinci, sondan kaçıncı olur? altmış iki kişi içerisinde on üçüncü olacak. O zaman gelin on üçüncüye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, Samet yedi Eren. Samet yedi Eren. Bir de otuz ikiye bakalım. Onu da aşağıdan gidelim. üç, beş, yedi, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Haya Hafiz. Evet, ikinci yedekte Haya Hafiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki çekilişlerde, videolarda, kitap incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.